Arkadaşlar, ben Murat, yeni bir videoyla karşınızdayım. Yine Mount and Blade oynuyoruz. Zaten dediğim gibi elimden gelen sadece bunu çekebiliyorum. Kayıtlı oyunlar diyelim. Wolfking tabii ki de. Şu diğer hesaplar dediğim gibi başkalarına ait. Yani şunu ben oynuyorum, kuzenime açtım. Şunu da ben arada sırada oynuyorum. Kuzenim açmıştı. Öyle işte ya, boş verin, bunlar gerekmiyor. Wolfking yükle. Zaten en başta dediğim gibi böyle yüksek bir parti haritada daha hazır olur. Burada kalmıştık Craft Kalesi, hatta çok hoşuma gitmişti bu bayrak. 18 adamımız var yazdığı gibi. Evet. Evet, hana gidelim, bazılarından görev alalım. Ha, ayrıl diyelim o zaman. Mithun köyü. Bakalım adam var mı? Durun ama paramız var mı? Envanter diyelim mi? Paramız var mı? Ha, satacak çok şeyimiz var ama gidelim bir. Paramız olmasa bile satacak çok şeyimiz var yani. Erzak satın al, sat. Oo, köylüler zaten. Vay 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 vay. Abicim sana şunu satalım, bir geri dön. Ha, tamam. Varmış paraları. Şu sığır eti ha. Çürük mü? Yok, normal. Yeniliyor sığır eti. Kalsın kalsın. Şunu da satalım. Şunu da satalım. Satalım satabildiğimizi. Alalım alabildiğimiz kadar para. Şu hançer. Hançere bakınalım bir. Fiyatı 2 liraymış. Fazla değil zaten. Bunların ikisi kalsın. Bunlar lazım olabilir. Geri dön diyelim. Sattık 23 binden. İyi iyi. Ayrıl diyelim. Kamp kuralım. Hava kararmış mı? Evet bakayım. Evet kararmış. Kamp kuralım. Burada bir süre bekleyelim. Sabah oldu. Şimdi birazcık adam arayalım. Çapulcu. Değil mi? İnşallah çapulcudur. Hiç buralarda adam yok ya. Ya bu nasıl yerdir? Ben bir kere köye haydutlar saldırmıştı. Saldıralım dedim. Köyü mahvettim arkadaşlar. Oo, sınır dışına, sınıra çıkalım mı? Bakın bu taraf sarı. Burası bakalım Sarran Sultanlığı'na ait. Burası ise bakınalım. Sarran köyü. Burada yazmıyor ama kale. Ha, şuraya gidelim bir. Yolak Krallığı. Almeria Kalesi. Bakın oğlum.
40, 67 adam var. Bakalım adamın bize görevi var mı? Bu adamlar da bize görev veriyor. Vergi mergi. Yavaşla dayıcığım. Hoppa. Ben Wolfking. Soylu birinin sancağını taşıdığını görüyorum ama sancağı kendisini tanımıyorum. Yine de bir gün kendilerini büyük birer savaşçı olarak anlama ihtimali olan erkeklerle tanışmak bu zahmete değer. Bir sorun var. Benim için herhangi bir. Benim Saran köyünün orada olduğumu biliyorsun. Vergi, evet evet. Makul bir teklif efendim, anlaştık. Neymiş? Saran. Ok ok. Şimdi Saran. Saran köyündeydik zaten. Erzak satın al. Vergileri topla diyelim. Toplamaya başla. Bu paraları geri adama vereceğiz. Ne diyor? Sanki adam parasına ayaklanıyor ve haraç kesmekten farksız olduğunu fark ediyor. Gözler. Evet. Bakın alın, para geliyor. Oo, geliyor da geliyor arkadaşlar. İsyan çıkaracaklar mı acaba? Bir kere çıkarmışlardı da. Envanter diyelim, bir bakalım. Evet. Şimdi adamı bulursak. Kimdi? Quix. Geri dön. Topladık değil mi? Belki. Devam et. Toplamaya başla. Tam toplamamışız daha. Oo, artistlere bak, artistler ya. Yine isyan çıkarmışlar. Sopayla, zopayla. Sopayla dalacağım ben onlara. Adamımız var değil mi? Evet, birkaç adamımız oluyor. Zaten alıyoruz. 3-4 kişi yani şey çıkarıyor. Mikrofonu biraz yakın tutayım da ses gelsin yani. Bensiz bitirirler onlar işini. Artistler yumrukla bile gelmiyorlar yani. İki kişiler miymiş be? Şurada da biri bıçak atıyor ama. Geberin ulan. Bitti mi? Hayır hayır, daha orada adam var. Hoppa, yana çekilin lan, yandan yandan. Lan sen kimsin lan? Kimsin lan? Kimsin? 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 Kazandık. Taplıyoruz. Hayır. Devam diyelim. Topluyoruz. Para geliyor da geliyor arkadaşlar yani.
Vergiyi topladık. Şimdi adamı bulacağız. Adamı bulmak. Bakın bir bu. Kont Falsevor. Bizim aradığımız adam kim? Quix. Kont Kurnia. Kurnias. Evet. Kont Kurnias. Kont Kurnias. Sarran köyünün başkanı. Lideri de olabilir de. Arkadaşım nerede bu adam? Bu adamı bulacağız. Karakter diyelim. Bakın. Para. Pardon, parayı envanterden bakıyordum. 4100 dinar. İyi iyi, güzel güzel. Şimdi bu adamı bulmak uzun sürecek. Ha dur bir. Şu kim? Kont Mometer. Ya ilerilere gidelim. Aa, şuraya saldırmışlar. Niye? Aynen benim yaptığım gibi böyle yan. O şu iki yere saldırmışlar be. Bak bir şura bir şura. Burada kelle avcıları mı ne vardır? Biz neredeyiz be? Vah vah kalesinde miyiz? Buralarda bir yerde olsa gerek. Buralar yanlış. Neredeyiz be? Ha buradayız burada. O adamı bulabilirsek güzel olacak. Görevi tamamlamış olacağız. CTRL ya. Aa çapulcu. 3 çapulcu. Onları bana bırak. Onlar bana ait. Onlar bana ait. Ah! Koş. Yeah. Koşun adamlar. Yaha! Yah keseceğim. Belki bize para verir diye girdim yani bu işe. Adalet için değil. Bunu da bilirsiniz. Ben dürüst adamımdır. Hoppa. Yeah. Yeah. Gel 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 gel. F'leyelim. Hoppa. Sene bak. Sen bittin oğlum. Bittin. Bittin. Bittin.
Gel gel. İkisini ben götürdüm zaten. Biri de şurada. Bilmiyorlar götürdü. Ya kazandık. İkisi bana ait. Tap diyelim. Devam diyelim. Yardım için teşekkürler yabancı. Daha tanışmadık değil mi? İsmin nedir? Ben Wolfking. Tanıştığımıza çok sevindim Wolfking. Ben Kontnot'tur. Yardım için teşekkür ederim. Umarım ileride tekrar karşılaşırız. İnşallah inşallah. Bir esirimiz var. Yaşasın. Şimdi bakalım eşyalara. Şimdi başka biz o adamı bulamayız. Neyse arkadaşlar, 10 dakika olmak üzere video. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım hoşunuza gider. Beğenin ve abone olmayı da unutmayın. Bay bay.